Demişti. E bakalım Ahmet Arif Anadolu'yu nasıl görüyor? Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar, hava anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan, ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat. Beraberliğin, kardeşliğin, çalışmanın, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sarılmışım, korkunç atlarıyla parçalamışlar. Nazlı seher, sabah uykularımı, saldırganlar, hükümdarlar, haydutlar haraç çalmışlar üstüme. Ne İskender bakmışım, ne şah, ne sultan, göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım, görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen, Köroğlu'nu, Karacaoğlan'ı, meşhur askeri, sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i, sonra kalem yazmaz bir nice sevda, onlar beni nasıl severdi bir bilsen, bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından, ölüme nasıl gülerdi, bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip, nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin, dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile dayan. Rüsva etme beni, gör yeniden nasıl yaratılırım. Namuslu genç ellerinle, kızların, oğulların var gelecekte, her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim, bir umudum sende, bir umudum sende, anlıyor musun? Şimdi AK Parti marketinin çok güzel zengin ürünleri var. Güzel de bir tezgahları var. Paketleyip paketleyip, bağlayıp bağlayıp, düğmeleyip düğmeleyip ortalığa seriyor. Bu kimseden kabul görmüyor. Demokrat Parti kendine gel, silkin ve iktidar yoluna koyuyor kardeşim.